Etti. on dokuz yaşındaydı Nur. Öğleden geceye tatamideydi. Önce Granada, sonra Amerika, en son Avustralyalı rakibini yendi. Karşısında kızlarıyla yarıştı.
Allah'ım böyle dur dur dur. Hadi kızım.
Düşünüyorum. Herkes gibi beklediler yarış saatini. Kızlarına güvenleri tamdı. Hiçbir şüphe.
Koşacağım, ülkem için koşacağını söyledi. Başbakanımız söz vermiş.
Aslı'nın anne babası fırıncılık yapan baba Adil Çakır, kanepenin üzerine çıkıp bitirdi duasını. Kızıyla birlikte yarışırdı Adil Baba. Edercesine oturtur Adil Babayı.
Çamaşırları sıkmaya
Baş olunca da sevinçten bayıldı. Hastaneye kaldırıldı. Yarışa birinci başlayıp metrelerce ilk sırayı kimseye kaptırmadı. Annesi Fatma Bulut, yüreğim dayanmaz dedi, yan odaya kaçtı.
Batı Karadeniz sahillerinde oluşan çok sayıda hortum herkesi korkuttu.
Tamam hadi. İki, üç, dört.
Kastamonu Çatal
Bu arada esnaf ziyareti.
Fırtına başlayıp karaya ulaşan hortumlar herkesi korkuttu.
Ha bu büroda senin büron mu?
Gittikçe büyüyor ve bize doğru yaklaşıyor.
Marmara'nın hangi köyünden?
Rahimin. Amin ya mucibed davati velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.
Efendim önce Çat Kapı bizi iftarda şereflendirdiğiniz için size teşekkür ederiz. Ee, efendim e, yaklaşmakta olan Kadir Gecesi'ni, Ramazan Bayramı'nı bütün İslam alemini kutlar, hayırlara vesile olmasını temenni ederiz. Ee, biz e, Arpaçay içme suyunu yapmaktayız şu anda. Ee, en zor kısım olan dağlı kısmını çıktık. Şehrin şebekesine yaklaşık bir yüz metre, iki yüz metrelik bir kısa alanımız kaldı. Şehir içine gireceğiz. Ee, tabii şehir içinde de bazı e, aksaklıklar muhakkak olacaktır. Telekom'dur, işte TEDAŞ'tır. E, bu aksaklıklara rağmen bu sene içinde suyu akıtmayı hedefliyoruz. Arpaçay.
E, getirdiğimiz hatla ilgili işte çok hijyenik, çok düzenli, temiz, akışkanlık hızı hızlı olan, debisi yüksek olan borularda, özel üretilmiş borularla e, bu ilçeye temiz suyu getirmeyi hedefliyoruz. E, en kısa zamanda. E, tabii ki e, vatandaşların da bu konularda duyarlı olmalarını bekliyoruz. Vatandaşla el ele olmadıkça bizim iş yapma şansımız olmaz. E, vatandaşın da sürekli desteğini yanımızda ve arkamızda olmalarını istiyoruz. E, su yapmak, su akıtmak, işte yol yapmak. E, bunlar e, şeyi kapanmayan, defteri kapanmayan hem ücret mukabili hem de hayır olarak çok güzel bir duygular. E, tabii ki insanlar e, su olmayınca hayat olmuyor. Susuz hiçbir canlı yaşayamıyor. E, bu su da çok temiz, hijyenik o suyu, boşa akan bir suyu getirip vatandaşın evinden akıtmak da başka bir e, duygu, başka bir güzellik. Yani bu boşa akan bir suyu vatandaşın hizmetine sunmak ayrıca bize bir gurur verici. Bizim şu ana kadar işte boşa akan sular, işte kırık dökük olan sular, ama şimdi temiz bir su evimize gelmiş. İşte şaşal sudan da daha da kaliteli bir su içmekte olacaklar. Onun için de ayrı bir e, sevgi şey yapıyorlar. Biz de tabii mutlu oluyoruz. Daha da gayretli, daha da güzel e, özveriyle, daha temiz nasıl yapılırsa, nasıl gelecekse her türlü gayreti, çabayı sarf ederek en hijyenik bir şekilde sularını evlerinden akıtmak için gayret sarf. İlla ki aksaklıklar olacaktır. Ama en azından herkes kendi kapısının önündeki kendi borusuyla bize yardımcı olursa biz daha memnun oluruz. Yani bize yardımcı olmaları lazım ki bunu biz bir an önce bu suyu akıtalım. Yani bizim süremiz, zamanımız çok olmasına rağmen biz bu sezon sonu suyu akıtmak istiyoruz. Ama bizim süremiz daha var yani. Bir iki yıl daha süremiz var ama biz bu sene bu suyu akıtmak istiyoruz. Onun için de vatandaşların da bize yardımlaşma yoluyla yardım etmelerini istiyoruz. Biraz daha sabırlı, biraz daha duyarlı olmalarını istiyoruz. Sayın Başkanımız da yirmi dört saat işini takip ediyor.
Yani gece gündüz hiç zaman önemli değil. Bakıyorsun saat e, gece birde ikide su patlağı yaptırıyor. İlla ki e, patlaklar oluyor, oluşuyor çalışma esnasında. Eski boru tamamen e, kırık dökük olduğu için e, bunlara da başkanımız tabii ki sürekli e, gece saat birde ikilerde üçlere kadar patlak yaptırdığına biz şahit olduk tabii. E, başkanımız bu konuda e, bize çok büyük destekleri oluyor. İşin de bir an önce yapılabilmesi için, sağlam, temiz olabilmesi için çok büyük katkılarını görüyoruz biz. E, bize çok yardımlar ediyor. Yani e, sürekli vatandaşların da e, sürekli vatandaşların da tepkisine işte su kırıklarından dolayı almasına rağmen e, yine de e, bir sürü özveriyle gece gündüz takip ederek günlük işin yapılan işi takip ediyor. İşte ne yapmışız, nasıl yapmışız, projeye uygun yapılıyor mu, yapılmıyor mu günlük, günübirlik takip ederek işinin bir kontrol olarak başında duruyor. Başkanımız bir kere insanlarla nasıl diyalog edileceğini çok iyi bilen bir insan. Yani işçiyle, personelle nasıl diyalog olacağını herkesten daha iyi biliyor tabii ki. Bunları da tabii çalışan insanları sık sık ziyaret ederek onlara bir güç veriyor. Onlar daha keyifli, daha düzenli çalışmasını sağlıyor sürekli geldiği için. Ee, tabii ki bu da ayrı bir bize de gurur veriyor. İşini takip etmesi, bizim başımızda olması, sürekli bizim sıkıntılarımızdan ilgilenmesi, yani işinin e, bir an önce yapılabilmesi için bütün e, gayretlerini sarf ederek bize yardımcı oluyor tabii ki. E, kontrollerimiz de sürekli e, işin her aşamasında gelip işlerini takip ediyorlar. Daha temiz, daha hijyenik, daha düzenli, daha uzun ömürlü bir iş nasıl yapılacaksa onlar da bütün gayretleriyle bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. E, tabii ki e, haftanın aşağı yukarı dört beş gününü buralarda bizden geçirerek yaptığımız işleri titizlikle kontrol ederek e, bize onlar da yardımcı olmaya çalışıyorlar. E, tabii burada e, Kaymakam Bey de ona da çok teşekkür ediyoruz. O da tabii ki bizim burada e, sıkıntılarımızla o da ilgileniyor, alakadar oluyor. Sonuçta bu kazanın mülki amiri, o da bir an önce suya, temiz hijyenik bir suya nasıl kavuşturacaksa e, o da e, ara ara gelip kontrol ederek bir sıkıntılarımızın olup olmadığını bize sorarak yardımcı olmaya çalışıyoruz. Buradan da e, Kaymakam Bey'e de teşekkür ediyoruz.